Hayırlı günler dilerim. Herkese sevgiler, saygılar. Elimde böyle bir aile kuş var abiler. Perçemli olanlar anne baba. Diğer düzler de dişili erkekli. Abiler söylediklerine göre kuşlar uçan kuşlar. Bu aile böyle satılık. İsteyene uçar, isteyene gider. Ben kanat vereyim, bakın yine de. Bakın taklasını gösterdi düzlerden bir tanesi. Video yakaladım bilmiyorum. Abim burası benim başıma bela oldu ya şurası. Vallahi başıma bela oldu. Fişek, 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 fişek. Uçan kuşlar abiler. Uçan kuşlar. O yüzden bakın şu tehlikeli abiler. Alın uçurun. Neyse kuşlar biraz stres yaptılar. Kümesten geldi abi bu kuşlar. O yüzden böyle ortamları ilk defa görüyorlar. Hal hareketlerini maruz görün. Kümes kuşları abiler, tertemiz kümes kuşları. Görüşürüz, Allah'a emanet olun. Bu kadro sadece 2000 lira. Perçemliler bir takım. Düzler bir takım. Yani inşallah ikisi de düzlerin ikisi de erkek çıkmaz ama perçemliler anne baba diye biliyorum. Zaten yuvada kızdırıyorlar. Erkek dişinin ensesinde yumurtlatmaya çalışıyor. Güzel Arap besleyeceğim diyenler kaçırmasın bu kuşları. Güzel Arap besleyeceğim diyenler bu kuşları kaçırmasın. Orada bir tane daha Arap var. Küllü Arap ama bunlardan değil. Bunlar bir aile. Bunlar bir soy.